Bir teselli ver, bir teselli ver. Yarattığın Mecnun'a bir teselli ver Ayşegül.
Kız şunun sesini kız. Bana bak, nereden buldun bunu?
Nereden bulacağım? Çaldım zaten, hapse gireceğim. Atla.
Sinan nerede?
Annesinde atla.
Allah seni kahretsin.
Sevenin halinden
Borcumuz ne kadar acaba?
Borcunuz beni ömür boyu sevmek Ayşegül.
bir teselli ver. Aramızda başka biri var ise tertemiz aşkımı bana geri ver. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdinle yorulmuşum. Gülemem sevgilim, ben sensiz yaşayamam, yaşayamam.